Herkese merhaba. Bugün aslında epey bir tanınmaya başlayan ama ne kadar tanınırsa tanınsın yine de bir tarafa flu kalacak olan bir şairden bahsedeceğim. Bu şair acaba hayatı mı daha ilginç, şiirleri mi diyeceğimiz kadar ilginç bir şair ve hiç yani bana uygun olmayan bir şey. Bu şair Türkçe yazmıyor. Yani çevirileri üzerinden tanıdığım, çevirileri üzerinden bütün dünyanın tanıdığı, orijinal dilinde de epey tabii bilinen, tanınan, sevilen bir şair. Bizim hayatımıza nasıl girdi, benimle ne alakası var? Biraz oradan bahsedeceğim ve size bu şairden bazı şeyler okumaya çalışacağım. Çok birkaç mısra yani. Abartılı bir şey yapmayacağım. Nereden çıktı? Bazen böyle <laughs> videoların başında nereden çıktı <laughs> sorusuna cevap veriyorum. Yani konumuz niye bugün bir İranlı kadın şair Furuğ Ferruhzad? Neden onun üzerine konuşuyorum? Ben dürüstçe söyleyeceğim, itiraf ediyorum. Furuğ da şiirlerinde bir itiraftan bahsediyor. Onun şiirlerinin hepsi bir itirafnameye benziyor. İtiraf ediyorum. Bu kadından kurtulamadım. İnanın baştan sona yani kitaplarını, yani şiirlerini okumuşluğum bile olmamıştı. Ama ne yazık ki kendisi bunu başarıyor. Bir şekilde hayatıma girmeyi başardı. Bir lanet gibi, bir sevgi gibi, bir aşk gibi, ne bileyim bir mistik yol arkadaşı gibi bir şekilde karşıma çıkıyor. Örnek, koca bir kitapçıya gidiyorum. Bunu bir kere İstanbul'da, bir kere de Ankara'da yaşadım. Koca bir kitapçıya gidiyorum. Çok güzel reyonlar var. Hepsini dolaşıyorum. Tabii şiir reyonunda dolaşıyorum. Ancak bir de ne görürsünüz? Böyle kıyıda köşede kalmış bir kitap var. Mesela bu kitabı göstereceğim şimdi. Şu kitabı mesela böyle İstanbul'da bir kitapçıda kıyıda köşede kalmış bir kitap olarak gördüm. Furuğ Ferruhzad.
Adını duyduğum bir şairdi ama şiirler Farsça olduğu için kesinlikle ve kesinlikle uzak durmayı tercih etmiştim. Olmadı, başaramadım. Bir kere de aynı şey Ankara'da başıma geldi. Dost Kitap Evi vardır Ankara'da, kocaman büyük vardı, bilmiyorum kapanmış da olabilir. Kapandığına dair bazı laflar duymuştum ama umarım yanlış duymuşumdur. Yani bir de yayın evi vardı o kitap evine bağlı. Dost Yayın Evi, Dost Kitap Evi vesaire. Orada da aynı şey başıma geldi. Yine hiç beklemediğim bir anda bir kenarda bir yerlerde yine hanımefendinin kitabını gördüm. Bu birkaç kere oldu. Bir kere oldu. Hep uzaktan uzağa baktım. Furuğ Ferruhzad işte bu kitap. Hanımefendinin bu kitabına baktım. Bu Can Yayınları'nın çevirisi. Farsçadan çevrilmiş. Makbule Aras çevirmiş. Bu da bir başka çeviri. Evet, Bir Başka Doğuş. Bunu da Ali Güzelyüz'de bir profesör çevirmiş. Büyük ihtimalle Fars Dili ve Edebiyatı profesörü. Tekrar ediyorum, çeviri şiirler olduğu için uzak durmaya çalıştım. Özellikle uzak durmaya çalıştım. Olmadı. Bir şekilde hayatımıza sızdı. Başardı bunu. Çıkmadı hayatımızdan. Başa gelen çekilirmiş. Hazır doğulu bir şair okuyoruz. Biraz da kaderci olalım. Başa gelen çekilirmiş. Ben de şahsen oturdum. Hanımefendinin şiirlerini okudum. Peki ama bugün niye burada bunu anlatıyorum? Çünkü başka bir nedeni daha var. Yani yine buna benzer bir neden. Yine o ne derler gizemli mistik durum ortaya çıktı. Tavsiye üzerine bir roman okumaya çalışıyordum. Romanın adını vermeyeceğim. Yazardan da bahsetmeyeceğim. Çok ünlü bir yazar ve çok ünlü bir romanı. Bundan yaklaşık 20 yıl önce, 25 yıl önce yazılmış. Oturduğum o kitabı okumaya çalışıyordum. Ya kitap çok kötü bir kitap. Yani epey rahatsız oldum kitabın kötülüğünden. Ama demek ki insanlar genç yaşlarında, 16-17 yaşında, 18 yaşında, bilemedin 19 yaşında bu kitapları okurken onları bir şeye benzetiyor. Tecrübesizlikten diyelim. Öyle zannediyor. O kitabı kitaplığın bir yerine fırlatmayı düşünüyordum. Onu bir yerlere gömmeyi ve oradan bir daha çıkmamasını bekliyordum. Ki o kitabı en izbe yerlerden birine koymaya kalkarken yan yana hem bu kitabı gördüm hem de bu kitabı gördüm. Meğerse bu kitaplar tarafından alınmış veya buraya getirilmiş bir şekilde.
Ben de Furuğ üzerine bir konuşayım dedim. Epey de uzun bir giriş oldu. Ama zaten bu girişin kendisi de Furuğ'la alakalıydı. Bazı insanlarda anlaşılmaz bir enerji, bir aura var sanırım. Öleli nereden baksanız 55 yıl olmuş, 67'de vefat ediyor. Allah rahmet etsin. Ölmüş bir şair var. Bir kadın var. Bir devrimci, mistik bir karakter var. Ve bir şekilde karşıma çıkmayı başarıyor. Acaba onların enerjisinden mi? Yani bu bir sohbet kaydı olarak düşünün. Yani burada çok ciddi, ağır bilimsel bir konudan bahsetmiyoruz. Biraz hayatın tadı bazı gerçekleri yamultmakla, onlara mistik veya ruhani güçler vermekle çıkıyor olabilir. Ben de bir daha döndüm, dolaştım. Önceden bu kitaplara dediğim gibi okumuştum, bakmıştım bir daha. Oturdum bir daha baktım. Biraz daha inceledim. Dedim ya, çeviri şiir okunacak şey değil. Dedim ya. Ya öyle diyoruz da bu hanımefendinin şiirlerinde, bu Furuğ Ferruhzad'ın şiirlerinde epey güzel mısralar var. Epey güzel şiirler var. Biraz da okurken dikkatimi çeken şiirlere döndüm baktım. Acaba bir hikayesi var mı diye. Mesela şiirin birinde diyor ki o sessiz ve karanlık inzivada günah işledim, günah diyor. Meğerse bu şiiri kendisine çocuğunu göstermeyen kocasına yazmış. Onu evliyken aldattığını ifade eden mısralarmış bunlar. İddia bu. Ve bu şiir epey başına dert açmış şairimizin. Ben de merak ettim bu o sessiz ve karanlık inzivada günah işledim, günah, özellikle vurgu yapıyor, günah vurgusu. Nereden çıktı bunu, niye söylüyor diye. Meğerse kocasına ithafmış bir şiir. Ayrıldıktan sonra mahkeme çocuğunu da vermeyince epey kızmış ve böyle bir şiir yazmış. Öyle bir şey olmuş mu olmamış mı hiç önemli değil. 1950'lerin İran'ında bir kadının bunu yazabilme gücü gerçekten çok rahatsız edici birçok kişi için. Evet, isminden de anlamışsınızdır. Furuğ Ferruhzad bir İranlı, bir Fars şairi. Ve zaten şöyle bir intiba hiç olmadı bende veya hiçbirinizde olmasına gerek yok. Furuğ, biz şiirleri çeviremesek de çevrilmeseydi bile kötü bir şair değildi büyük ihtimalle. Çünkü arkasında binlerce yıllık muhteşem bir İran şiir geleneği var. Charles Bukowski diye ünlü bir Amerikalı yazar var. Onun kitaplarından birinde şöyle bir ifade geçer.
Faktotum'da olabilir, Kadınlar kitabında olabilir ama büyük ihtimalle Ekmek Arası kitabında değil. Bu kitapların birinde, sanırım Faktotum kitabındaydı. Bir Japon kızla çıktığını anlatıyor ve diyor ki bir Japon kızla gezmek, dolaşmak, çıkmak binlerce yıllık bir kültürle çıkmaktır diyor. Furuğ okumak da binlerce yıllık bir İran şiirini okumaktır bir anlamda. Furuğ Ferruhzad okumakta. Ve belli ki İran şiirinde epey de bir yer etmiş ve kadın şairlerin de önünü açmış. Kendisi zaten diyor ki yapılacak çok iş vardı. Benim de cesaretim vardı, ben de yaptım diyor. Yani yaptığı, öncülük ettiği, kadınlara için yarattığı özgüven anlatıyor İran'da. Arkasında Hafız var Furuğ Ferruhzad'ın. Arkasında Sadi Şirazi var. Arkasında Mevlana Celaleddin Rumi var. Yani böyle bir gelenekten iyi bir şiir çıkacağı belli. İyi bir şiir çıkacaktır. İyi bir şiir çıkıyor gerçekten. Tüm varlığım karanlık bir ayettir. Bu ayette senin için ah çektim ah. Bu ayetle, ağaçla ve suyla ve ateşle bütünleştirdim seni. Gerçekten çok dikkat çekici, çok ilginç mısralar. Bu ayetle, yani varlığımla, ağaçla ve suyla ve ateşle bütünleştirdim seni. Tabiatı çok seven, aşık olmasını bilen, aşkı için bedel ödeyebilen, biraz da Furuğ'un yanında duralım yani. Bir kadın dönüp en sonunda sevgilisini ağaca, suya ve ateşe bütünleştiriyor. Bu gerçekten çok güzel mısralar. Çevirisi bile çok güzel. Yani o kadar çevirisi bile gerçekten güzel. Hayat belki bir çocuğun okuldan eve dönüşüdür. Hayat belki bir kadının elinde sepetiyle geçtiği bir caddedir. Burada çeviri şiire bile benzemiyor. O kadar etkileyici bir duygu, o kadar insanı içine alan bir duygu var ki şiirde. Siz bunun bir çeviri olduğunu bile düşünmüyorsunuz. Kuş ölür, kuş ölümlüdür. Sen uçuşu hatırla diyor. Bu çok ünlü mısralarından biridir. Yaraları maştandır biraz, arabesk gibi dursa da. Gerçekten çevrilse de çok çok güzel bir şiirle karşı karşıyayız. Ve bu mistik kadın, bu İran'da kadınların öncülüğünü yapmış olan bu kadın bir şekilde Ne yapıp ne edip bir yerlerden karşıma çıkıyor. Ben de bir daha döndüm baktım kitaplarına. İşte elimizde bunlar var. Yeryüzü ayetleri. Ayet kelimesine dikkat edin, devamlı kullanıyor. Çünkü o bir gelenekten geliyor. Bir tarafı binlerce yıllık Fars geleneği, bir tarafı en az 1400 yıllık İslam geleneği. Yani iki büyük geleneğin birleştiği noktada bir kadın şair ve güçlü bir kadın şair. İşte bu da onu yeniden doğuş bir başka doğuşa çevriliyor. 5 tane şiir kitabı var Furuğ Ferruhzad'ın. Bunların ikisi de seçme şiirler ama genel olarak. Ama Yeniden Doğuş Bir Başka Doğuş kitabı zaten Furuğ'un artık İran'ı da geçip dünya edebiyatına göz kırptığı şiirler olarak karşımıza çıkıyor. Ben Furuğ'un hayatından falan çok bahsetmedim. 32 yaşında bir trafik kazasında vefat ediyor. Çok genç bir yaşta. Evleniyor, ayrılıyor. Çocuğu kendisine gösterilmiyor boşandığı için. Böyle bir travması var. Evli erkeklerle aşklar yaşıyor ve bunların büyük skandalları, entrikaları bütün İran'ı kasıp kavuruyor. O cesaretle inandığı şeylerin peşinden gitmeye devam ediyor. Yetenekli biri, epey de zeki biri. Yani 7 ayda İtalya'ya gidip İtalyanca öğreniyor. Sonra Almanya'ya gidip Almanca öğrenebiliyor. Yani birçok dili de öğrenebilme kapasitesine sahip birinden bahsediyoruz. Şey diyor ki, bir mektup yazıyor anne babasına. Siz beni hiç tanımadınız. Siz benim okuduğu dergilerle çıldırmış biri olduğumu düşündünüz. Keşke o kadar basit olsaydı diyor. Tanımak isterseniz Furuğ Ferruhzad'ı hayatıyla ilgili şeyler de, kitaplar da yazıldı. İşte elimizde de iki tane kitap var. İki çeviri, seçme şiirler. Ancak bir daha döndüm baktım, Yapı Kredi Yayınları çok yakın zamanlarda bu kitabı çeviren hanımefendi Furuğ'un tüm şiirlerini toplamış Yapı Kredi Yayınları'nda Rüzgar Bizi Götürecek, o da ünlü bir şiiridir ve bununla ilgili de buradan yola çıkarak bir de film yapılmıştır. Yayınlamış. Benden söylemesi, Furuğ hakkında mütevazi bir video yapmaya çalıştım. Eğer az çok bir şeyler kaldıysa, azıcık beğendinizse beğenin, beğeni butonuna basın. Acaba bundan sonra bu adam ne anlatacak, yeni şeyler anlatır mı, farklı şeyler anlatır mı diye düşünürseniz de abone olun. Tekrar diyorum, algoritma böyle çalışıyor. Vallahi oradan buradan duyduğum için söylemiyorum. Hakikaten sistem başka türlü çalışmıyor. Sizden ricam desteklerinizi esirgemeyin. Bu bir Furuğ Ferruhzad'ın biyografisi videosu değildi.
Bu kadın peşimi bırakmıyor. Ben de pes ettim. Kaderime razı oldum. Diyor ki Furuğ Ferruhzad şiirinde, sevgilim gelirken bir lamba getir, bir de pencere getir, mutlu sokağı izleyeyim diyor. Doğayı çok seven, aşık olduğu erkekleri çok seven, çocukları çok seven ki çocuk da edinmiştir, bir evlatlık çocuğu da vardır. En azından bir kişiyi kurtarmıştır dünya üzerinde. Ve hatta 32 yaşında bir trafik kazasında ölmesinin nedeni de şudur. Bir okul servisine çarpmamak için direksiyonu kırmış ve kendisi feci bir şekilde can vermiştir. Furuğ zamansız bir şairdi. Zamanı yoktu. Belli oluyor şiirlerinden. Yaşadığı zamanın İran'ını aşmış, orayı geçmiş bir şair. Ve anlaşılan o ki dünyada da az çok insanlar onu tanımak, bilmek istemişler. Ben Türkiye dediğim gibi düşünülenden daha fazla bilinen bir şair. En azından adı biliniyor. Ben de yıllarca adını bilip şiirlerini bilmiyordum. Sonra şiirlerini bildiğim, şiirlerin hikayelerini bilmiyordum. Şimdi şiirlerin hikayelerini az çok biliyorum. Şiirlerinin birinde hatırlayabilirsem Gazel şiirinde, evet Gazel şiirinde çok hoşuma giden bir beyit vardı. Ne diyordu o beyitte? O Gazel şiirinde. Sen diyor suskun penceremi vesvese darbeyle darmadağın ediyorsun. Sen taşlar gibi dinliyorsun beni, taşlar gibi duymuyorsun diyor. Hakikaten çok özel bir şair. Çok özel bir şairle karşı karşıyayız. Sizden de istirhamım, isteğim. Lütfen ön yargılı davranmayalım. Bak ben de biraz ön yargılı davranmışım yani. Çeviri şiir mi okuyacağız falan. Tabii ana ön yargı Furuğ Ferruhzad'la ilgili kadından şair mi olur kardeşim yargısı. Vallahi olmuş. Olur mu diye sormanın lüzumu kalmadı. Ey erkek okuyucular, erkek edebiyatçı arkadaşlar, erkek edebiyatçılar. Kadınlar pek böyle şeyler söylemiyor. Kadınlar arasında dayanışma var. Erkekler söylüyor böyle. Kadından şair mi olur? Olmuş. Kadından şair olmuş. Tamam. Kuş ölür. Sen bakma, kuşlar ölür. Sen o uçuşu hatırla. Tamam. Benden bu kadar. Teşekkür ediyorum. Yeni videolarda görüşelim. Bu da minik bir Furuğ videosu olsun. Peki.